Selam. Selamlar. Bakıyorum kartlarınıza. Bugün şu anda burada, burada olan arkadaşlarım neyle karşı karşıyalar? <clears throat> Ayrılık, uzaklaşma, üzüntü. Bir tane daha alasım geldi. Ne oldu ya? Çok karanlık. Hmm. Peki ayrılık sonrası bir taraf üzülürken bir taraf iyileşmeye çalışıyor gibi görünüyor. Burada bir iyileşme, bir şifalanma, bir barışma mı diyeyim, bir şeyler olacak mı bir bakalım. Yani şimdi bir taraf çok üzgün ama onu söyleyeyim. Bir taraf gerçekten çok üzgün. Ee, siz mevcut şartlar gereğince arkanızı dönmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Çünkü e, bu ilişkide kalmak da bir o kadar üzücüymüş gibi duruyor. Peki. Tatlı bir çiçek geldi. Bir demet çiçek. <clears throat> Okay. Ee, bu ilişkiye başkaları girmiş. Şuraya bir tane daha alayım. Başkaları kafa karıştırmış. Ay evet. Yani e, üçlü, e, tılsım üçlüsü için aldım. Ne, nedir yani hani neler yapmış falan bu insanlar diye. Ee, yani kılıç ikilisinin üstüne de kılıç üçlüsünü verdi arkadaşım. Bu, buraya çok fazla insan müdahale etmiş. Yani sizin baş başa kalmanız gerekiyormuş. Ama sizi baş başa bırakmamışlar sanki. Yani belki bir şöyle göz göze gelseniz, bir içten samimi bir konuşma yapsanız, hani gerçekten masumca yani, e, samimiyetle, e, belki anlaşacaksınız ya da anlaşacaktınız. Burada böyle bir ikinizin arasında tatlı bir şey var ama çok fazla müdahale var. Yani kafa karıştıran insanlar, her kafadan bir ses çıkıyor, böyle birileri yorumlarda bulunuyor. Ee, gitmek mi iyi, kalmak mı iyi, bir şeyler yolunda gitmemeye başladıktan sonra da insanlar çok yorumda bulunmuş olabilirler. Yani çözmeye teşvik etmek yerine işte aman boş ver, arkanı dön git, daha iyisini bulursun. Şimdi bu moda biliyorsunuz. Yani haklılık payı var bazen, evet. Hani eskiden insanlar birbirlerine idare etmek için daha çok çaba sarf ediyorlarmış. Çünkü öyle bir e, sosyal stigma oluyordu, yani ayrılık kötüydü. Şimdi hani ayrılmak da normal, atarlı tutarlı konuşmak da normal.
Ha, bütün olumsuz her şey normal ama yürütmeye, çabalamak için emek harcamak hiç normal değil nedense. <laughs> Yani böyle bir trend var bir süredir, biliyorsunuz siz de. İşte hayata bir kere geldin, hayatını yaşa, takılma bunlara. Ee, canını sıkıyorsa bas gitsin, gönder gitsin bilmem ne. Bilemiyorum. Sığ sığ işler. Çok sığ konuşmalar geliyor kulağıma şu anda. Çok sığ, e, gazlayıcı böyle laflar. Böyle cool olunmuyor arkadaşım. Böyle havalı olmuyorsunuz. Böyle havalı görünmüyorsunuz yani. Böyle de dost teselli edilmiyor aslında. Böyle beylik laflarla, ezbere ezbere atarlı tutarlı laflarla. Ayrılık acısı da kimsenin dinmiyor. Arkadaşınıza, dostunuza, aile şeyinize de iyi gelmiyorsunuz. Onlara diyorum yani. Ee, bakalım böyle böyle laflar var. Kılıç ikilisine, değnek ikilisi, kılıçası. Bu bu kişinin arkasını dönmesi için evet üzerinde bir baskı oluşmuş yani. E, ilişkinizin böyle faydasız ve toksik olduğuna e, inandırılmış bu insan bir şekilde. Yani beyni yıkanmış demiyorum hani şimdi kimin beynini kim yıkayacak yani, hiçbirimiz o kadar beyinsiz değiliz. İşte herkesin bir kendi aklı fikri var yani, değil mi? Biri beynini yıkamaya çalışıyorsa bir yerde anlarsın. Ama e, şey gibi geliyor burada böyle, hani ağzımdan dökülen sözcükler böyle. E, bu kişi ilişkinizin işte toksik olduğuna inandırılmış yani. E, bazı böyle açmazlardan çıkamadığınızda bir taraftan size bağlılığı da var. E, gitmek ve kalmak arasında çok ikilem yaşamış biri. E, o bu ikilemleri yaşarken siz strese girmiş, kalp kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Yani bir tarafta böyle ışıl ışıl güzel e, o, o- olasılıklar, seçenekler varken bir tarafta hani bunun karanlık bir şey olduğuna ve kapatılması gereken bir sayfa olduğuna inandırılan da biri var yani. Hala böyle şey, e, kopamıyorum, çözemiyorum da. E, en iyisi kestirip atmak. Zaten hani çevremde bana bunu söylüyor. Yani kestirip atmak hani ne bileyim şey mi bu yani?
Basit bir şey değil ki işte, örnek veremedim ama insan ilişkileri sonuçta ortada bir birikim var, bir duygu yoğunluğu var. Kestirip atmak ne yani şimdi? Dedim ya, böyle atarlı atarlı işler var burada. Öyle hissettiriyor burası. Ee, artık hiç uğraşamam ya da işte yanlış bir şeyler mi var? Keserim gider. Kapatırım bu sayfayı. Ama yanlış, yanlış olduğu belli işte. Huzur vermiyor ki bu böyle davranışlar da huzur vermiyor. Bu hareketler, bu hamleler de bir illüzyon yani. Bir illüzyon. Ee, kısa vadede bir günlüğüne, iki günlüğüne, bir aylığına, iki aylığına bir şey hissi yaratıyor. Hani kurtuldum hissi ama e, bir şeyleri sadece bastırmaktan ibaret. Güzel bir kart geldi ya. Çok tatlı kartlar geldi şimdi buraya. Diyorum böyle mutlu iki kart gelmiş. Okey. Bak burada da var. Hadi seni buraya koyayım. Aynı kart. Hmm. Sizin bir baş başa kalıp mı çözmeniz gerekiyor arkadaşım? Burada çok güzel bir şeyler var çünkü. E, duygular güzel, paylaşım güzel. Yani o içten samimi olan duygular güzel. Onun üstündeki e, ego, böyle egosantrik e, davranışlar, düşünceler kötü. Olayı toksikleştiren bu. Ama sizden de kopamıyor yani. Bana bak arkasını dönmüş. Ama mutlu mu yani arkasını döndüğü yerde? Ya da belki siz döndünüz. Hani kalsam daha kötüydü diyorsunuz ama belki de düşünüyorsunuz ya çözmenin bir yolu yok muydu yani? E ben şimdi de mutsuzum. Bana diğer taraf gibi geldi. Böyle güzel bir sanki sohbet edebilseniz gerçekçi böyle. Biraz daha kart alayım hadi. Çok konuşma, hızlı konuş, hızlı anlat şunları. Ya bu kişi bir şeyleri sorguluyor. Yani boş gezmiyor diyeyim. Çok düşünceli kartlar da var. Hani düşünüyorum, düşünüyorum. Neden biz? Bak burada da bu kişi bu da düşünür yani. E biz mutlu mutluyduk ya da mutlu olacağımıza inanmıştık ya da mutlu olabilirdik. Hani ki şu kartlara baktığımda müthiş mutlu yani her şey süper. E böyle o anın güzelliğini yaşadığında hiç olumsuz bir şey yok. Her şey e, tamamına erebilir böyle. Mutluluğun e, tamamına birden, bütününe birden erişilebilir.
Ee, sohbet güzel, tutku güzel, her şey güzel. Ama bakın ya burada da var. Ya bu kişinin kafasını dolduran başka şeyler var yani. Her kafadan bir ses çıkıyor. Şurada da var, şurada da var. Ee, herkes başka bir şey söylüyor. Yani nedir bu? Ve böyle size de hani adım atmasının önüne geçiyor yani bunlar. Var çünkü. Boş ver, kestir at daha iyi diyen birileri var. Ay geldi. Ya ben şurası için aldım her kafadan bir ses çıkıyor diye. Bu kişiyi kontrol etmeye çalışan biri ya da birileri var. Bu buranın böyle dark side'ı budur. Ee, karanlık tarafı, gölge tarafı. Ee, iyiliğini düşünüyor gibi yapıp da e, yani bunu sadece formaliteden ve yüzeysel olarak yapabilen insanlar var. Şimdi bunlar art niyetli de olabilir. Bazıları da bilinçsiz yapar. Yani insan böyle kendini bilmediğinde, cahil cühela olduğunda yani kendi kompleksleriyle, neyi neden yaptığıyla falan hiç hayatı boyunca yüzleşme gereği duymayınca, böyle sürekli gelişigüzel hareket edince hiç böyle ben bunu niye konuşuyorum? Ben bu insana bir şey söylüyorum da hani hakikaten faydalı mı bu falan. Bunları sorgulama gereği hiç duymaz. Çok emindir böyle kendinden. Cahil yani. Ben böyle söylüyorum, o doğru. En iyisini o bilir falan. Hani en iyisini o bilir bile değil. Yani tek bir doğru vardır. O da onu konuşur. Çünkü onun başka bir doğruyu düşünebilecek kapasitesi yoktur yani. Tiksindim buradaki insanlardan. Bir sinir bastı bana. Böyle işte dedim ya şurada nasihat veriyor falan mesela. Aa ben senin yanındayım ki ben zaten senin iyiliğin için konuşuyorum falan. Sen ezbere konuşuyorsun hani bana da böyle konuşacaksın, öbürüne de aynısını konuşacaksın. Senin hani bir şey şey bildiğin yok yani kendinle ilgili ve benimle ilgili ve ilişkimle ilgili falan. <laughs> Çok sinirlendim. Tam böyle bir vibe geliyor yani. Hani dur ben şimdi gideyim şunun kafasını karıştırayım falan gibi bir şey değil. Ee, ezbere konuşmuş işte. Böyle size ezber e, bazı bir be- belli bir kitleye böyle bir şeyleri ezberletiyorlar. Onlar papağan gibi ömür boyu aynı şeyi söyleyip duruyorlar ya hani biz böyle bir öğrendik falan diye. Aynı o hesap. E, Böyle bu teselli de olsa, akıl fikir verme, nasihat verme de olsa bunun böyle aynı basma kalıp konuşan birileri var yani. Baksam böyle çok bir de şeylerdir kesin.
Açık görüşlü falan. Kimisi bunların entel kuntel olur biliyorsunuz. O öyle bir imaja bürünür. Kimisi, bir tane kart düştü, dur onu alacağım ama kapalı düşmüş. At, ben atarlı konuşurken ben atarlı konuşurken bir kart düştü. Hı, bu düşmüş. Atara atar. <laughs> Okey. Bu mu yani? Bu mu? Bu, bu ilişkinin, bu insanların hak ettiği şey bu mu sizce? Böyle bas bas konuşmak mı yani? Düz düz. Düz bir insan olmak mı mesela? Dümdüz hani. Bana böyle konuşan insanlar yok. Vallahi de birilerine kızdığım için konuşmuyorum. Burasının enerjisi ağzımdan çıkmaya başladı yani. Okay. Hmm. Yani sizi bu insana yakıştırmayan birileri var. Böyle küçük anlaşmazlıklarda işte hemen boş ver gitsin falan diyen insanlar var. Ee, conflict resolution, böyle anlaşmazlıkların çözümü. Artık kimse bunlar için uğraşmıyor. Hani bunun için uğraşma diyen insanlar var. Biz seni savunuyoruz, seni koruyoruz, senin iyiliğin için falan diyor buradaki insanlar. Bakın hani bu da, bu da bu, bu karanlık şey kızdırdı beni. Ee, senin iyiliğin için bak, kendi iyiliğin için şöyle yap, böyle yap. Ama iyi değil yani bu insan. Sizin söylediğiniz şeyi yaptığında iyi olmamış, iyi hissetmiyor, iyi gelmiyor yani, görüyorsunuz. Hani aşkı yaşamak başka bir şey. Herkes aşkı başka şekilde anlamlandırır. Başka şekilde sahip çıkmaya, yaşamaya hakkı vardır yani. Burada ya bu kişiyi adeta sizden koruduğunu falan zanneden insanlar var. Sinirimi bozdular. Okey. Ama aşkınız gerçek görünüyor yani ve ya iki taraf da mutsuz görünüyor işte. Ya olmayacaksa bile hani gerçekten engeller varsa, büyük farklılıklar varsa, hiç olacak gibi değilse bile şimdi hayatta her her şansta tamamına erecek diye bir şey yok. Bazen bazı şeyler güzel bir e, neydi? Hoş bir e, sedadır gök kubbede öyle kalır yani. Bunu yaşamak da güzel bir şey. Her şey yolun sonuna kadar devam etsin anlamına gelmiyor bu. Ama olmayacaksa bile hani iki kişi tatlı tatlı konuşur, tatlı tatlı veda eder. Ee, birbirlerine böyle özel bir anı olarak kalırlar. Hani toksik böyle kavga gürültü olarak bitmesindense daha güzel olmaz mıydı yani? Nasıl devam ediyor burası?
Yine star geldi. Başta da starla açtık zaten. Ya ben bu kişinin hani bu etkilerden biraz sıyrılabileceğini düşünüyorum. Kılıç asının üstüne kılıç asını koydum çünkü ve aşkınız çok kuvvetli. Dediğim gibi böyle illa hani aşka şansın falan gibi de değil. Şimdi desteği de böyle tutuyorum. Burada kupa sekizliniz vardı. Altta da kupa sekizlisi varmış. Yani bu şöyle bir şey ağzınızda hiç hoş olmayan bir tat bırakmış olabilir bir ayrılık. Eski bir şey de olabilir bu. Bu kişi de mutlu değil böyle bitmesinden. Çok belli. Ee, star'a star. <laughs> Elde var star. Ee, güzel bir şey bekliyorum ben. Burada var çünkü konuşma. Yani siz biliyorsunuz zaten yaşananların gerçek ve güzel olduğunu. Karşı taraf da biliyor. Birilerinin çok sesi çıkmış. Hani bu sesleri tamamen kısmak, o insanın hayatından tamamen çıkartmak mümkün olmayabilir. Bu ilişkiyi baştan yaşamak, sonuna kadar taşımak mümkün olmayabilir. Okey, evet. Ama dediğim gibi yani ayrılığa da ayrılık var arkadaşım. İki kart da çıktı. Aynı kart iki farklı desteden. Hani ayrılık olacaksa bile güzel temennilerle olsun. Belki buna ihtiyacınız var. Closure ister ya böyle insan. Ee, ama karşı taraf da bunu istiyor. Böyle bir e, hani nereye evrilecek dediğimde böyle bir seçeneğe doğru, ihtimale doğru evriliyor. En azından güzel güzel dileklerde bulunmak ve yaşanılanların e, gerçek, samimi ve güzel olduğunu itiraf ederek öyle bir anı bırakmak yani.